Selam, merhabalar, ben Beril. O kadar sık konsept değiştiriyorum ki her seferinde farklı bir açılış yapmam gerekiyormuş, farklı bir introm olması gerekiyormuş gibi hissediyorum ama muhtemelen yok. Anket yaptım. Ayrıca böyle bir şey ilginizi çeker mi diye. Büyük bir çoğunluk, yani %70'den fazlası sanırım ilgimi çeker dedi. O yüzden de yani bir deneyelim, olmazsa yine bırakırız. Şimdi ben burada ürün göstermeyeceğim çünkü ne gerek var? Çok sıkıcı oluyor öyle. Bir kadın var. Makyaj yaparken suç anlatan Britney bir şey. Britney bir şey. O bir şeyler konuşurken kullandığı ürünleri aşağıda bir yerde yazıyor. Ben onu yapmasını bilmiyorum henüz. Muhtemelen çözerim. Eğer onu yapmayı çözebildiysem şu an bir yerde kadının adını görüyor olacaksınız. Ama eğer çözemediysem <laughs> aşağıya açıklama kısmına yazarım kullandığım ürünleri. Çok merak ediyorum acaba çözebildim mi? Siz beni çok tanımıyorsunuz ama ben moralim bozuk olduğunda alışveriş yapıyorum. Bunları bu hafta aldım. O yüzden bunlarla makyaj yapacağım. Moralim bozuk olduğunda alışveriş yapıyor olmam çok kötü. Çünkü param yok. <laughs> Ama kredi kartım var o yüzden. Annem de izleyecek bunları. Anne, indirimden aldım hepsini. Ya bu arada biliyorum üründen bahsetmeyeceğim dedim ama bu hafta böyle bir şey aldık bir arkadaşımla. Böyle. Ve 30 liraydı. O yüzden çok çok merak ediyorum. Gerçekten göründüğü kadar güzel mi diye. O yüzden muhtemelen bunu kullanacağım. Şimdi biz bu ay 700 kişi olduk kanalda ama geçen ay 300 kişiydik. Bu ay 400 kişi geldi. <laughs> Çünkü matematik. Ben bu suç olaylarını falan anlatacağım zaman yani biliyordum bu çok riskli bir konu. O yüzden çok fazla dislike alacağımı biliyordum. Eğer yeterince insana ulaşırsam çok fazla linçleneceğimi biliyorum hala. Bunların farkındaydım. Bunlar göze aldığım risklerdi. Ama yani açıkçası bu kadar erken beklemiyordum. Dediğim gibi yani geçen aya kadar 300 kişiydik ve o zamanlarda da vardı. Şimdi birazcık daha fazla <laughs> insana ulaşmaya başlayınca kötü yorumlar da çok arttı ve bilmiyorum tam olarak ne yapmam gerektiğini. Yani henüz çözemedim. Böyle bir şeyde ne yapmam gerektiğini çözemedim. Çünkü yani bunu yapmaya başladığımdan beri kaşıma laf eden oldu, tırnaklarıma laf eden oldu, ses tonuma laf eden oldu, konuşma tarzıma laf eden oldu, karakterime laf eden oldu. Ve bunların hepsi hakaret içerikli şeyler yani hani eleştiriye her zaman açığım, yapıcı eleştiriye her zaman açığım. Çünkü zaten başka türlü nasıl ilerleyeceğiz? Ama yani mesela bunların hepsi hakaret içeriyor. Ve şeyin de farkındayım. Yani bir sürü insan çok güzel şeyler söylüyor. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben oraya ha çok teşekkür ederim falan yazıyorum. Yazış tarzından muhtemelen anlamıyorsunuz. Çünkü ah teşekkür ederim falan yazmış gibi görünüyorum muhtemelen. Ama yani iç dünyam hiç o şekilde değil. İç dünyam <laughs> teşekkür ederim gibi oluyor genelde. Aynen. Bir sürü güzel yorum alıyorum. Herkes çok güzel şeyler söylüyor. Çok teşekkür ederim. Ama bu hayatta böyledir ya yani. Bir gün işte bir yerde oturuyorsunuzdur. 50 kişi gelir. Ay saçın ne kadar güzel olmuş. Ay makyajın ne kadar güzel olmuşlar. Sonra bir kişi gelir. Ya sen Bugün biraz kötü müsün? Hani moralin mi bozuk der ve siz ona takılırsınız. Yani bu böyle çünkü insan doğası. Bende de bu tarz yorumlar böyle bir etki yaratıyor. Mesela şunu taklit ediyorsun, bunu taklit ediyorsun, şunun gibi konuşmaya çalışıyorsun falan diye çok kişi oldu. YouTube 2005 yılında kuruldu. Yani her şey yapıldı. Burada bir sürü insan var şu an. Birçok insanın birbirine benzemesi de çok normal. Yani mesela şu an bakıp wow bu çok özgün bir konsept, bundan önce hiç yapan olmadı dediğimiz bütün konseptler aslında yıllardır yapılıyor. Ve ikilemde kalıyorum yani. Mesela böyle bir şeye cevap vermem gerekiyor mu? Çünkü birisi açık açık karakterime laf ediyor. Ve ben cevap verirsem ben hiç profesyonel davranmıyor şu an oluyorum. Cevap vermezsem ne oldu cevap veremedin değil mi oluyor. Yazıyorlar bunların hepsini. Ya bilmiyorum, içimi dökeceğim azıcık. Bir de şöyle bir şey var mesela. Biz seni makyaj yaparken izlemek zorunda mıyız? Değilsiniz. Hiçbiriniz beni izlemek zorunda değilsiniz. Yani bunu tercih ettiğiniz için şu anda buradasınız. Bunu izlemek zorunda mıyız diyor. Diyorum ki değilsiniz. Yani makyaj yapmadan anlatan milyonlarca kanal var. Gidip onlardan birisini izleyebilirsiniz. Yani burada şu an bu zamanı harcayacağınıza. <laughs> Bunu dediğim zaman aboneyle böyle mi konuşulur? Bu nasıl bir tavır? Böyle bir tavırla asla YouTuber olamazsın. Zaten aboneydim ama sanırım çıkacağım şu anda. Hatta bak şu anda çıkıyorum falan gibi tehdit ediliyorum. Henüz çözemedim bunun mantığını. Bunun neden yapıldığını da çözemedim. Yani mesela birine kötü yorumun neden yazıldığını çözemedim. Çünkü ben hayatım boyunca hiç böyle bir şey yapmadım. Yani eğer bir içeriği beğenmiyorsam izlemiyorum. Ya mesela benim çok büyük bir korkumdur bu. Yani çok çok fazla böyle izlemek istediğim şey var. İşte YouTube'da mesela takip ettiğim bir sürü YouTuber var. Sürekli içerik basıyorlar ve benim onların hepsini izlemeye zamanım yok. Böyle bir 5 dakikam 10 dakikam olduğunda mesela onları izliyorum. Yani gidip sevmeyeceğim bir şey bulup sonra orada tartışma çıkarmak ne bileyim zaman kaybı gibi bir şey değil mi? Kötü yorumları asla anlamıyorum. Bir de dislike asla anlamıyorum. İşte bu mesela demin dediğim gibi şeyler olduğunda işte hani ama izlemek zorunda değilsiniz ki hani zaman kaybetmeyin o zaman burada gibi şeyler söylediğimde görüyorum yani. Bütün videolarımda tek tek bir dislike artmış oluyor. Eskiden bu önemli bir şeydi. Çünkü eskiden YouTube'da videoların dislike'larını görebiliyorduk. Ki aslında o zaman bile çok önemli bir şey değildi. Çünkü yani suç, hani genelde suç videolarında çok fazla dislike olur. Bu gayet normal bir şey. Ama şu an onu da göremiyoruz. Ve dislike çok ilginç bir şey. O aslında kanala ya da videoyu koyan insana herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Yani siz oraya bir dislike verdiğinizde aslında o videoya iyilik yapmış oluyorsunuz. Çünkü daha yüksek sıralarda gösteriliyor. Başka birisinin ana sayfasına düşme ihtimali daha yüksek oluyor. Çünkü YouTube bu ne kadar pozitif oy almış, ne kadar negatif oy almışa bakmıyor. Bu ne kadar oy almışa bakıyor. Yani siz beğenmediğiniz bir videoya dislike verdiğinizde de aslında onun daha fazla kişiye ulaşmasına sebep oluyorsunuz. O yüzden mesela bunu da anlamıyorum. Yani eğer birinin videosunu beğenmediyseniz ya da hani genel olarak eğer içeriği beğenmediyseniz sizin o videoya yapabileceğiniz en kötü şey direkt videodan çıkmak.
Çünkü YouTube ona bakıyor. Bu videoya giren insanların yüzde kaçı işte belli bir seviyeden sonrasını izliyor. Bu çok önemli. Çünkü eğer bu düşükse başka insanlara göstermiyor sizi YouTube. Önermiyor. Yani YouTube'un da istediği şey hani insanların sürekli orada kalması, orada çok fazla vakit geçirmesi. Eğer bir video insanlara bunu sağlamıyorsa, o videoyu gördükten sonra çıkıp YouTube'u kapatıyorlarsa bu YouTube'un işine gelmiyor. Bir de <laughs> birisi var. Yani belli ki sadece bu dislike'ı verebilmek için bildirimleri açmış. Çünkü ben videoyu koyduktan sonra 10 saniye içerisinde hemen bir tane dislike'ım oluyor. Yani abone olmuşsun, bildirimleri açmışsın sadece dislike vermek için. Kim olduğunu inanılmaz merak ediyorum. Çünkü bence çok ilginç bir karakter ve tanışmayı çok isterim. Bu arada blende ederken bütün far kalkıyor, alttaki bütün far. Daha böyle 70-80 abonem varken, yani başladıktan muhtemelen 2-3 ay sonra bir tane video paylaşmıştım. Gene suçla alakalı. Ya terörist bir adam var. Terörist bir adamdan bahsediyorum. Ama insanların çok koruyası geldi adamı. Hatta yani Ted Kaczynski'yi anlatıyordum işte. Yani adam terörist. Tanımadığı insanlara bomba gönderiyor paketlerin içinde. Çünkü korku yaratmaya çalışıyor. Ki yani terörizmin zaten sözlük anlamı bu. Ama herkes inanılmaz korudu. Ya birçok yorum çok hakaret içerikliydi. Sildim. Birçok yorum çok tehdit içerikliydi. <laughs> Onları da sildim. Ama bazılarını bıraktım. Şey falan diyenler olmuştu çünkü. Eğer işte <laughs> ha bu arada. Eğer Ted Kaczynski hayatta olsaydı şu an sana da bir tane paket göndermek isterdi falan. Ted Kaczynski hayatta bu arada. Ama yani daha da çok takip etmiyorsun sen belli ki adamı. Yani öldürülmem gerektiğini falan söyleyen insanlar oldu. Bu Cecil Hotel olayını biliyor musunuz? Bir tane kızın asansöre binme görüntüleri yayınlanmıştı işte. Asansöre biniyor ama asansör hareket etmiyor. Bütün tuşlara basmış olmasına rağmen. Sonra orada çok değişik el hareketleri yapıyor falan. Zaten otel de değişik bir otelmiş. İşte bu Night Stalker'ın. Ne? Night Stalker'ın adını unuttum. Ramirez diye isim geliyor, çok emin değilim. İşte böyle çok sorunlu tiplerin kaldığı bir otelmiş falan. Bir turist bir kız orada su tankında ölü bulunmuştu. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Netflix'te falan dizisi vardı. Orada işte YouTuber'lar gidip böyle kendi araştırmalarını yapıyorlar. Sonra diyorlar ki aa işte bak böyle birisi de bu otelde kalmış daha önce. Belki de bu yapmıştır. Kesin bu yapmıştır çünkü adam metalci, metal müzik yapıyor. Şarkılarının sözleri de ölümle alakalı. Death metal yapıyor bu arada adam. Yani tabii ki şarkılarının sözleri ölümle alakalı. Ve kesin bu yaptı falan diye çok adamın üzerine gitmişlerdi. Adam bir noktada intihar etti. Bunu yapan insanların düşündükleri şey ya bu adam da burada kalmıştı ve Belki bir sıkıntı olmuş olabilir. Çünkü adam böyle şeylerden bahsediyor falan ama kaldıkları zaman arasında 2 yıl var. O böyle zamanında beni çok etkilemişti. Çünkü saçma sapan hiç alakası olmayan binlerce insan aynı anda sen bunu yaptın diye adamın üzerine gidiyorlar, adamı tehdit ediyorlar. Her gün milyonlarca yorum alıyor bu konuyla ilgili ve işte dayanamayıp kendini öldürmeye çalışıyor adam. Bir insana bu kadar kötü yorumlar yaparken ya da linçlerken ya bence düşünmek gerekiyor. Yani bir insanın gerçekten o düşme noktasına ne kadar yakın olduğunu bilemeyebiliriz. <laughs> Ya da bu yani anksiyete, depresyon konularında otorite sayılabilecek birisi olarak. Yani mesela çok normal düzeyde bir ruh sağlığı olan bir insanın ya şu an kendimi çok iyi hissetmiyorum diye düşündüğü seviyeye kendini yükseltebilmek için o kadar çok uğraşıyorsun ki öyle bir durumdayken. Yani diğer insanların bakıp ay yazık dediği seviyeye yükselebilmek için çok uğraşıyorsun. Sürekli kendine küçük konuşmalar yapman gerekiyor. İşte tamam, tamam sıkıntı değil, tamam bunu da halledeceğiz, tamam o da geçecek, tamam iyiyiz. Ve o karanlık çukura geri düşmek de inanılmaz kolay. İnsanlara yaptığımız yorumlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor ve bence birazcık da seviye gerekiyor. Çünkü mesela ben çevremde bakıyorum yani böyle çok zeki olan ya da çok otorite sahibi ya da çok kariyer sahibi ya da hayatında genel olarak mutlu olan insanların hiçbirisi böyle bir şey yapmıyor. Genelde mutsuz olanlar yapıyor. Ve çok ilginç bir şekilde de giriyorum hepsinin profiline. Hepsini tek tek buluyorum. İşim yok. <laughs> Deli gibi işim var bu arada. Ama yapıyorum bunların hepsini. Hepsi, hepsi aynı. Hayatta mutlu olmaya çalışalım. Lütfen sadece pozitif enerji yayalım. Hayatın tadını çıkaralım. Hayat çok güzel yazan insanlar gelip senin ölmen lazım. Birinin gelip seni öldürmesi lazım gibi yorumlar yazıyorlar. Bu arada ben far paletini çok beğendim. Biraz üst üste koyduğunuzda üstteki far kalkıyor gibi. Ama 30 liraya aldım yani bu kadarı çok iyi bence. Bir de böyle bir şey aldım Real Techniques'in. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım fondöten sürmem gerekiyor galiba bununla. Evet, Foundation Blender. Aynen. Böyle şeyler olunca alışveriş yapıyorum. İşte gidip böyle şeyler alıyorum. Ve benim henüz 700 takipçim var. O da bir aydır. Geçen ay 300'dü. Sen beni nereden buldun? Hayır bir de görüyorum. Yani mesela kötü yorum yapıyor birisine. Hakaret ama kötü yorumdan kastım hakaret. Yani eleştiri her zaman açığım. Eleştiri yapın. Buna çok okeyim. Daha önce yaptıysanız zaten biliyorsunuzdur. Hiç negatif bir şekilde ben cevap vermem öyle şeylere. Ama mesela büyük hakaretler ediyor. Diyelim ki 16 dakikalık bir videoya. Sonra <laughs> 16 dakika sonra başka bir videoya hakaret ediyor. Diyelim ki 22 dakikalık bir videoya. 22 dakika sonra başka bir videoya aynı şey yazıyor. İzliyorsun demek ki bunların hepsini. Eğer beğenmiyorsan, eğer bu kadar sinir oluyorsan niye izliyorsun? Eğer beğeniyorsan niye böyle şeyler yazıyorsun? Aranızda kesin psikolog, psikiyatr, terapist vardır yani. Bana lütfen bunu açıklayın. Geçen gün çünkü ya bu anlamıyorum hani nasıl böyle bir şey oluyor. İşte hukukta böyle bir açık mı var, neden bu tarz şeyler oluyor gibi bir şey demiştim bir videoda. Hemen alta <laughs> avukatlar evet öyle oluyor çünkü işte yasanın bilmem kaçıncı maddesine göre falan diye açıklamalar yaptılar.
Güzel bir topluluğuz. Yani az kişiyiz ama güzel bir topluluğuz bence. Ama işte bu kadar kişi makyaj yaparken bunları, suç olaylarını anlatmama çok ciddi bir şekilde karşı çıktığı için şu an makyaj yapmadan anlatıyorum. Bir şey diyeceğim. Bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok iyi dağıtıyor. Ben incecik, çok çok iyi ama fondötenin yarısını boşalttım buraya. Ve yani tamamı burada ve benim cildimde şu an çok az var. Ama bunun dışında bunu ıslatmam gerekmiyordur bence. Yine çok alakasız bir şey söyleyeceğim. Benim şu an yaptığım bu şeyden hiçbir çıkarım olmadığının farkında mı acaba yani bunu söyleyen insanlar? Yani ben bu işten para kazanmıyorum. Kazanmayacağım da muhtemelen. Yani şu an az kişi olduğumuz için değil, çok kişi olduğumuzda da bence kazanmayacağım. Çünkü suç anlatan kanallarda genelde sponsorluk olmuyor. Riskli konular oldukları için. Ben her şeyi birazcık fazla açık açık anlattığım için onun da kolu kesilmiş, onun da kafasına şunu yapmışlar diye. Çok yüksek ihtimalle benim videolarım zaten para kazanmaya uygun videolar da olmayacak. Yani baktığın zaman benim şu an yaptığım şeyden hiçbir çıkarım yok. Ve inanılmaz çok uğraşıyorum. Çok fazla zaman harcıyorum. Çok fazla emek harcıyorum. Yani bir sürü araştırma yapıyorum. Onlarla ilgili notlar alıyorum. İşte bunu çekiyorum, bunu editliyorum bir şey. Yorumlar geliyor, onlara cevap veriyorum. <laughs> Ve gerçekten hiçbir çıkarım yok. Yani bunu yapmamın tek bir sebebi var. O da hayatta, hayatın diğer yerlerinde zor bir hayatım var. Çok fazla çalışmam gerekiyor bir şeyler için. Ve böyle kendime eğlenecek bir alan yaratmak istemiştim bir yıl önce. <laughs> İşten çıkarıldığımda. Ve o yüzden böyle bir şey başlamıştım. Yani aslında burası böyle hep öyle diyordum, hani böyle oyun alanım olacak. Yani at koşturacağım ben burada, istediğim her şeyi yapacağım falan. Sonra insanlar şunu yap bunu yap dedi ve onları mutlu etmeye çalıştım. Bunu yapma dedikleri şeyleri yapmayı bıraktım ve işte birazcık daha şöyle ol dediler, birazcık daha öyle olmaya çalıştım. Ama sonra fark ettim ki yani bu sefer diğer insanlar hayır biz onu seviyorduk, neden bunu değiştiriyorsun diyorlar. Ve anlayamıyorum yani tam olarak ne yapmam gerektiğini henüz anlayamıyorum. Ve artık yani anlamış olmam lazım çünkü bir yıldır yapıyorum. İlk yaptığım videoları sildim. İlkleri gerçekten çok kötüydü ve yani şu an en baştakilere gidip baktığınızda hala çok kötü onlar. Ama ilk yaptıklarımdan çok daha iyiler. O yüzden onlar kaldı. Bir tanesini sadece saklıyorum. Eğer ileride gerçekten kanal büyürse açıp göstereceğim. Bakın. Nereden nereye geldiği göstermek için bir tanesini saklıyorum. Chris Watts anlattığım videoydu sanırım. Chris Watts anlatmıştım hani. Karantina gıdıma <laughs> yapacağım maksimum müdahale yapayım. Karantina gıdıma yapabileceğim maksimum müdahale muhtemelen kilo vermek. Ama yapamıyorum. Çünkü bütün gün evdeyim. Çünkü online çalışıyorum. Ve bunların hepsini işte bilgisayardan yapmam gerekiyor bu tarz şeyleri. O yüzden bir süre böyleyiz. Karantina bitene kadar. Bir de <laughs> çok çok alakasız böyle aklıma gelen her şeyi söyleyeceğim bir video olacak ama yavaş yavaş oturur.
Şeyi de açıklamam lazım. Ben bir şeyleri, yani internette olan işte mahkeme videoları mesela ya da haberler işte ya da ya otopsi raporları falan, yani bir sürü böyle bulabildiğim kadar şeyi bulup sonra onlardan bir zaman çizelgesi oluşturup o şekilde anlatmaya çalışıyorum her şeyi. Ama yani ben bir haber kanalı değilim. Ve birçok şeyi de atlıyor olabilirim ya da yanlış anlatıyor olabilirim. Ama kendi kendi bakış açımdan anlatıyorum. Zaten videoları biliyorsanız biliyorsunuzdur. Yani kendi yorumlarımla anlatmaya çalışıyorum. Çünkü öbür türlü açın haber izleyin. Yani hiç eğlenceli olmaz öyle yaparsam muhtemelen. Benim yaptığım yorumlar ya da benim anlattığım şeylerden sonra bir sürü... Bu arada ben bu yorumların birçoğunu siliyorum. Birçoğu da kendi kaldırıyor sonra yorumlarını ya da siliniyor. Yorumların çoğu siliniyor. Bir şey diyeceğim, ben yapmıyorum onları. Hatta geçen gün Ayça'yla konuştuk sanırım. Aynı yorumu 7-8 kez yaptı. Ama görünmedi hiçbirisinde ve gayet işte ha fırçanı çok beğendim gibi bir yorumdu yani. Kaldırılacak bir yorum da değildi. Ama YouTube yorumların birçoğunu kaldırıyor. Haberiniz olsun. Yani yorumunuz siliniyorsa genelde ben yapmıyor oluyorum onu. Bana küfür etmediyseniz. Bana küfür ettiyseniz ben kaldırıyorum onları. Bunların hepsi benim bakış açım. Ya benim inanıp inanmamam olayı değiştirmiyor yani. Hani benim ne düşündüğüm gerçekten bağımsız bir şey. Bu benim kendi fikrim. Ama yorumlarda bir sürü o öyle olmadı yalnız. Sen şunu şey mesela en sevdiğim. Onu bir araştır istersen. <laughs> Yani ama şey mesela işte ben diyorum ki ya bu insan 28 yaşındayken şöyle bir şey yapmış. Birisi geliyor diyor ki 28 yaşındayken yaptı onu yalnız. Bir araştır istersen. Ve dediğim gibi yani eskiden işte geçen ay <laughs> 300 abonem vardı. Belki 3 kişi bunu yapıyordu. Şu an 700 olduğu için şu an 27 kişi falan yapıyor. Evet biliyorum geri kalanı müthiş yani herkes destekliyor, çok teşekkür ederim. Ama muhtemelen bu tarz şeyleri yaşadıktan sonra anlıyorsunuz. Yani o mesela bu yorumları yapan insanların bir YouTube kanalı olsa ve bu kadar uğraşsalar muhtemelen gelip bu tarz yorumlar yapmazlar. Ya çünkü yaşamadan anlamıyoruz ya birçok şeyi. <laughs> Ben eskiden Mac'te çalışıyordum. Ve orada ya öyle müşteri profilleri görmüştüm ki şu an mesela böyle bir yere gittiğimde işte Sephora'ya falan. <laughs> Çünkü moralim bozuk olduğunda Sephora'ya gidiyorum. Ha böyle sanırsın ki yani orada çalışan insanlara borcum falan var ya da bana böbreklerini falan vermişler. Öyle davranıyorum insanlara. Ya biliyorum çünkü yani o kadar sıkıntılı insanlarla her gün karşılaşıyorlar ki. O kadar sıkıntılı insanlarla baş etmeye çalışıyorlar ki. Böyle çok ekstra ekstra kibar olmaya çalışıyorum çalışanlara karşı. Öncesinde de zaten çok kaba bir insan değildim hiç ama şu an biraz daha hassasım sanırım bu konuda. <laughs> Hemen eve gelip Sephora'nın anketlerini dolduruyorum. İşte çok memnundum. Evet bana Sephora'nın ürünlerini de önerdi. Her şeyi de yaptı. Tam olarak istediğim ürünleri bana gösterdi. Evet çok memnundum. 10 üzerinden 10 veriyorum gibi yorumlar yapıyorum hep. Bunun ne olduğunu yazamıyorum. Sabun kullanacağım. Eğer bunu denemediyseniz kesinlikle deneyin. Sabuna birazcık su damlatıp sonra herhangi bir spoolie ile istediğiniz şekli verin kaşınıza.
Ve bütün gün kalıp gibi duruyor. Asla bozulmuyor ne olursa olsun. Şeffaf sabunla yaparsanız daha iyi olur çünkü beyazda birazcık beyaz beyaz izler kalıyor ama üzerine far falan sürebilirsiniz, o da olur. Konuşurken eyeliner süremiyorum. Hemen onu sürüp maskara sürüp geleceğim. Ya bir de bir şey soracağım. Bu yeni yılda artık 2022'de şöyle şeyler yapacağım, böyle şeyleri yapmayacağım falan gibi kararlar verdiniz mi? Yeni yıl, New Year resolution'larınızı benimle paylaşın. Çünkü ben İspanyolca kursuna yazıldım 1,5 ay önce falan. Kurs hala başlamadı. Dolandırılmış olabilirim. Dolandırılmadım demiyorum. Çünkü parasını verdik. Bir de bir şey soracağım. Bu böyle benim çok sıkıntı yaşadığım konularda bunlar. O yüzden paylaşmayı çok istemiştim. Ama yani diyorsanız ki ya biz bunları izlemek zorunda mıyız? Anlarım. Kırılmam. Anlarım. Ama ben bu konuyla ilgili çok fazla video izledim. Hayatımda ilk kez Danla Bilic videosu izledim. Danla Bilic'i herkes çok övüyordu ve benim böyle negatif ya da pozitif herhangi bir şeyim yoktu daha önce hiç izlemediğim için. Doğal olarak bir önyargım da yoktu. Ama çok korkuyordum çünkü ben hayatımın her döneminde böyle bir şey yapacağımı biliyordum. Yani YouTube'da bir şeyler yapacağımı biliyordum. Ve herkes o kadar seviyordu ki Danla Bilic'i. Yani eğer ya kazara bir yerde denk gelirsem, izlersem ve işte ne bileyim etkilenirsiniz ya işte konuşmasından, hareketlerinden etkilenirsiniz, bir şey olur. Etkilenirsem diye korktuğum için hiç izlememiştim daha önce. Bu hafta onun videosunu izledim. Ve neden bu kadar takipçisi olduğunu, insanların onu neden bu kadar çok sevdiğini anladım. Ondan sonra duyduğum hiçbir muhabbet bana yeterince iyi gelmiyor. Kadın çok iyi. P. Queen'in Lynch'le ilgili videosunu izledim. Samantha Randall'ın Lynch'le ilgili videosunu izledim. Onunki Dealing with Negativity tarzı bir şeydi. Tabii ki Bailey Sarian'ınkini tabii ki izledim. Ama böyle hala da tam olarak şey yapamadım. Ya muhtemelen alışacağım buna ama yani daha 700'de buysa Allah korusun 7000'de ne olacak mesela? Biz bir gün eğer 70.000 olursak, biz eğer bir gün 70.000 olursak <laughs> ben... Neyse bunu o zaman düşünürüz. Muhtemelen çünkü 5 yıl sonra da falan böyle bir şey olacak. Eyeliner'ımın eşit olmadığını biliyorum. Şimdi çekeceğim suç videosunu izleyeceksiniz. Eyeliner'ımın neden eşit olmadığını anlayacaksınız. Çünkü yapamadım. Çünkü aslında küçük kısa bir eyeliner çekecektim ama sonra bu birazcık daha uzun oldu. Sonra ben bunu da uzattım. Sonra bu daha uzun oldu. Sonra bunu da uzattım. Sonra bu çok kalın oldu. Bunu da birazcık kalınlaştırdım ve böyle bir şey çıktı ortaya. Öncelikle beni yarı yolda bırakmayan telefonuma çok teşekkür etmek istiyorum. 1,5 saattir kayıt yapıyor. Benim <laughs> emektar 7 yıllık telefonum. Çünkü kameram yok. Çünkü kamera çok pahalı. Kaydediyor mu hala diye bakmak için bir tane ayna bulup telefonun arkasından acaba kaydediyor mu diye aynadan bakıyorum.
Çünkü arkada da ayna koyacak hiçbir yer yok. Aynen. <laughs> Ya buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili her öneriye açığım. Lütfen yani paylaşın benimle istediğiniz her şeyi. Aylin, umarım Çince matematik anlatmamı tercih etmezdin. Ben şimdi gidip suç davası videomu çekeceğim. Ya çünkü dedim ki yani zaten o videoları çekmeden önce makyaj yapıyordum. Dedim ki bari bu şekilde yapmış olayım. Çünkü eğer bu şekilde yapmış olursam daha hızlı büyüyebiliriz gibi düşündüm. Ama yanlış düşünmüş de olabilirim. Onu zaman içinde göreceğiz. Göz altıma bir şey yapmayacağım. Tamam. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Özellikle bu videoda çok önemli. Kesinlikle bu yeni bir konsept olduğu için ya Beril'cim böyle bir şey yapmana gerek yok bence falan gibi fikirlerinizi de benimle paylaşın. Ya da olumlu olanları zaten her zaman lütfen. Videoyu nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.